Deprem büyük ölçekte fiziksel, ekonomik ve sosyal hasara neden olabilen doğal bir afet olduğunu zaten biliyoruz. Bu nedenle depremzedenin de tabii ki bu yaşanılan afetlerden dolayı bir takım hakları var. Birincisi acil yardıma erişim. İkincisi barınma, sağlık, gıda ve su, iletişim, eğitim ve insan hakları gibi bir dizi temel hakları bunlar içermektedir. Ve depremzedenin hak sahipliği ile alakalı olaraktan da hak sahipliğinin ilk olarak anayasal bir hak olan hayatta kalma hakkı ile başladığında burada vurgulamak istiyorum. Devlet afet sonrasında sağlık hizmetleri, barınma, gıda, su gibi temel ihtiyaçların karşılanması için zaten acil müdahalelerde mutlaka bulunması gerekiyor. Yani bunlar da zaten olması gereken bir konudur. Yani depremzedelerin hakları bunlardır. Afetzedeler yardımlarına nerelerden başvuru yapılır konusuna şöyle yardımcı olayım sizlere. Afetzedelere yardımlar genellikle devlet ve sivil toplum kuruluşları tarafından sağlanmaktadır. Afetzedeler yardım taleplerini resmi kurumlara veya afetzedelerle ilgili faaliyet yürüten sivil toplum kuruluşlarına iletebilirler. Yani devlet yardımları için afetzedelerin bağlı oldukları il veya ilçe belediyeleri, valilikler, Afat Yardım yani Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Kızılay, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları gibi resmi kurumlar afetzedelere yönelik yardım faaliyetlerini yürütebilmektedirler. Yani buralara başvurularını mutlaka yapabilirler. Afetzedeler bu kurumlara başvurarak ihtiyaçlarına yönelik yardım taleplerini iletebilirler. Yardım talepleri genellikle barınma, gıda, su, giyim, sağlık hizmetleri ve psikososyal destek gibi temel ihtiyaçlara yönelik olarak sunulmaktadır. Yani sivil toplum kuruluşları da afetzedelere de yönelik yardım faaliyetlerini yürütebilmektedirler. Bu kuruluşlar yine barınma, gıda, su, hijyen malzemeleri, giyim, sağlık hizmetleri, psikososyal destek, eğitim desteği ve geçici iş imkanları gibi konularda da yardım yapabiliyorlar. Yani bu saydığımız kuruluşlara başvuru yapıldığında zaten afetzedeler yardımlarına mutlaka ulaşacaklardır. Zaten de bunlar da kurulu kurum oldukları için mutlaka buralara başvuru yapılmasına tavsiye ediyoruz. Vatandaşlarımızın bu depremden sonraki açacakları davalar, depremin neden olduğu zararlar için dava açma hakları bulunmaktadır. Depremde evi veya iş yeri hasar gören kişiler, hasarın neden olduğu zararın karşılanması için sigorta şirketleri, belediyeler veya diğer ilgili kurum ve kuruluşlara başvuru yapabilirler. Dava için öncelikle hasarın neden olduğunun tespit edilmesi gerekiyor.
Bu amaçla hasar tespit komisyonları veya uzman kişiler tarafından hasarın tespiti için keşif yapılması gerekiyor. Yani hasar gören binalarda mutlaka uzman kişilerle bir keşif yapılması gerekmektedir. O da çünkü binanın işte hasarlı olup olmamasıyla alakalı az önce de dedim ya, tespit yapılması gerekiyor. O da bu keşfin bir parçasıdır yani. Hasar tespit tutanağı hazırlanır ve bu tutanak dava açarken delil olarak kullanılabilir. Yani evde bir hasar var. Uzman bilirkişiler tarafından buraya bir keşif yapılıyor ve bu keşifle birlikte evin depremden kaynaklı hasarları hepsi tespit edilip bir hasar tespit tutanağı tutuluyor. O tutanakla birlikte de kişiler bu hasarlarının maddi zararlarının karşılanmasını dava yoluyla alabiliyorlar yani. Kimler afetzede hak sahibi alabilir? Afetzedelerin hak sahipleri, afetlerin yani afetin mağdurları olan kişilere sağlanan bir hak olduğu için afetin doğrudan etkisinde kalan kişiler bu hakka sahip olabilirler. Bu kişiler arasında afet sonrasında maddi, fiziksel ve psikolojik olarak zarar görenler, evsiz kalanlar, yaralananlar, işlerini kaybedenler, aile fertlerini kaybedenler veya afet nedeniyle maddi açıdan zor durumda kalanlar yer alabilir. Yani hak sahipliği afetin meydana geldiği bölgedeki yasal düzenlemelere göre değişebiliyor ve bazı ülkelerde yalnızca afetzedelerin bölgesinde oturan veya çalışanlar bu haklardan yararlanabilirken diğer ülkelerde tüm afetzedeler bu haklara sahip olabiliyor. Yani afetzedelerin hak sahipliği afet yönetimi kuruluşları ve yardım kuruluşları tarafından yürütülen özel başvuru süreçleri aracılığıyla tespit ediliyor. Yani bu kuruluşlar başvuru sahiplerinin zararlarını tespit etmek, haklarına göre de uygun yardımları sağlamak için gereken kontrolleri yapmakta mükelleflerdir. Sonuç olarak depremler gibi doğal afetlerin etkisi altında kalan insanların hakları mutlaka korunmalıdır. Yani başta da dediğimiz gibi yaşam hakkı demiştik ya. İşte bu yaşam hakkı ile birlikte bu depremden zarar gören, afetten zarar gören kişilerin mutlaka hakları korunmalı. Yani bu haklar acil yardım, barınma, gıda, su, temel sağlık hizmetlerini içermekte. Devletler depremlere hazırlıklı olmalı ve afet sonrası hızlı bir şekilde müdahale etmelidirler. Ayrıca depremzedelere uygun barınma alanları sağlanmalı, temel ihtiyaçları karşılanmalı ve psikolojik destek hizmetleri mutlaka sunulmalıdır. Yani depremzede hakları saygı gösterilmesi, insan haklarına göstermek ve afetlerin etkisini azaltmak için alınacak önlemleri de içermektedir. Yani bu nedenle depremzede haklarına mutlaka saygı göstermemiz gerekiyor. Onları korumamız gerekiyor ve insanlık adına yapılan bir sorumluluğun olduğunu unutmamamızın gerektiğini burada vurgulamak istiyorum yani.